Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Demet Özdemir'den yeni fotolar geldi arkadaşlar. Demet Özdemir'in paylaştığı bu fotoları sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi Demet Özdemir Doğduğun Hep Kaderindir dizisinde rol aldı arkadaşlar. Ve gerçekten de herkesin beğenisini topladı. Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Umarım hazırladığım bu videoyu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşçakalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.